Arkadaşlar bugün sizinle ne video çekiyoruz? Bugün sizinle evlerden banlanmak için her şeyi yapacağız arkadaşlar. Bütün evlerden banlanacağız. Bugün size <laughs> ne yapıyoruz? Evlerden banlanmak için her şeyi yapacağız. O zaman videomuz başladı. Yani adı üstünde. Aha bir de evde var. Bir de ya. Esra'nın evine gireceğiz şimdi. Hiçbir yerde banlanmadık ya. Başka bir moda geldik çünkü evlerden hiçbirinde banlanamıyoruz. Birinci evden banlandık. Bir de benim <laughs> Şuna bakar mısın? Bu nasıl bir şey? Kanka banlandın mı yazayım? Arkadaşlar iki evden de banlandık şu anda. Bu nasıl bir şey? Sıradaki evimiz tabii ki de neresi? Ay motor mu kullanacağım gerçekten? Gerçekten motor mu kullanacağım? Şimdi buraya gir. Nasıl gireceğimi sanki bilmiyorum. Şöyle girelim ve banlanalım. Ya yürü git. Abla neredesin sen? Banyo yapıyor herhalde. Sesleri falan. Selamun aleyküm. Abla ne haber? Banlasana beni. Banla. Yapı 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 yapı. Şimdi hadi. Kimsin? Oha! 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 Kimsin deyip beni banlaması peki? Neyse. Oradan La Casa. La Casa. La Casa'nın evine girelim. Ama nasıl gireceğiz? Yok sıkıntı var. Bunun evine girilmiyor galiba. Ve senin evine gireceğim aşkım. Banlasana beni. Ne kadar saçma bir şey. Senin evine gireceğim. Aha biri var. Banla beni. Beni banla. Beni banlar mısın? Evet.
A few moments later.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ya.
Bunu yapacağım. Banlanmak için bu bana yeterli olur. Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle. Tırnak yemeyelim. <laughs> Boğazımda kalsın. Boğazımda kalsın. Banla beni diyeceğim. İsmi ne? Peki evin ismi ne? Mato ise evin ismi de. Aa. O değil. Ya. Bu evden de banlan. Bundan da yasaklandık ya kız. Bunların hepsini koyacağım ben bile zannetmiyordum. Ya bir tek şu evden bir banlanamadık ya. Şu evden de bir banlanak bari de. Bitsin. Ay düştüm ayol. Bu ev de aşırı şey karmaşık ya. Ben nasıl gireceğim? Bunu geri at. Şimdi ben o çocuğu... Anam! Ben o çocuğu nasıl bulacağım? Bari bitsin video. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Bakayım başka evler var mı? Yok herhalde. Aynen. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangi içerikler gelsin onu da yorumlarda belirtin. Sizi çok seviyorum. Bay bay.